Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vodafone'dan günlük bir gigabayt, aylık toplam otuz gigabayt internet ücretsiz bir şekilde nasıl alırız onu göstereceğim. Bunun için gerekli iki tane uygulama var. E, sahte konum uygulaması Holo ve Vodafone'un kendi uygulaması İnternet Avcıları. Bunları indirdikten sonra ilk yapmamız gerek-, yapmamız gereken ilk şey, ayarlara giriyoruz. Eğer ki geliştirici seçenekler aktif değilse telefon hakkında'yı tıklıyoruz. Yazılım bilgileri diyoruz. Yapım numarasına sekiz defa tıklıyoruz ve geliştirici modu aktif oluyor. Geliştirici modu aktif olduktan sonra geliştirici seçeneklere giriyoruz. Aşağıya inerken sahte konum uygulamasını buluyoruz. E, sahte konum uygulamamızı seçiyoruz ve kapatıyoruz. Ardından sahte konum uygulamamızı giriyoruz ve buradan istediğimiz bir yeri seçiyoruz. Örneğin şurası olsun. Ardından internet avcılarına giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buralarda çok bit var. Ee, normalde bu kadar çok fazla olmuyor. Ee, eğer ki bu kadar çok fazla yoksa örneğin şurası üç yüz yetmiş bir metre. E, şu şekilde gidersek tahminimce gelmiş olacağız. Evet, gidiyoruz ve o da yer değiştiriyor bizim, bizimle birlikte. E, bitleri topladınız. bin iki yüz bit yapmanızı öneririm. Çünkü bunu sadece günde bir defa alma hakkınız var. E, buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Şu, e, şu üç paketi seçebiliyorsunuz. Ben günlük bir gigabayt olanı tercih ederim. Yani sizin de o şekilde yapmanızı umut ediyorum. Çünkü bunu günde bir defa alabiliyorsunuz. Eğer ki, e, eğer ki üç yüz meg-, üç yüz bitlik olan alırsanız bir saat sonra internetiniz bitecek ve ertesi güne kadar internetsiz kalacaksınız. Eğer ki bir gigabayt yaparsanız, e, bu size bir gün belki yetmeyebilir ama fazlası için kanala abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.